Atatürk'ü anmak için bir aradayız. 10 Kasım yalnızca bir anma günü değil, Atatürk'ün düşüncelerini ve devrimlerini geleceğe taşıma, atamızın mirasına sahip çıkma günüdür. Milli Eğitim Bakanlığı 2024-2025 yıllarında 10 Kasım'ı içine alan haftayı ara tatil olarak belirledi. Oysa ara tatil uygulamasının başladığı 2019 yılından bu yana Kasım ayında yapılan ara tatil 10 Kasım'a ve Atatürk'ü anma haftasına denk getirilmiyor. Ancak Cumhuriyet ve laiklik karşıtı açıklamalar gündeme gelen kurucumuz ve baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Cumhuriyet değerlerinin eğitim sistemindeki yerini azaltmaya çalışan Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı olduktan sonra 10 Kasım ara tatile denk gelmeye başladı. Bunun bir tesadüf olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu yalnızca bir planlama tercih değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasına yönelik sistemli bir görmezden gelme çabasıdır. 10 Kasım bir tatil günü değildir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma, onun ülkemiz için yaptıklarını ve düşüncelerini öğrencilerimize aktarma, ulusal birlik ve beraberlik duygusunu pekiştirme günüdür. Okullarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görünmez kılmaya çalışan her girişimi üzülerek ve onlar adına unutarak izliyoruz. Bu millet hiçbir zaman kurucu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmadı, unutmayacak. Cumhuriyet ve değerleri ilelebet yaşayacaktır. Okullarda, sınıflarda, bahçelerde, sokaklarda öğrencilerle, çocuklarla, gençlerle birlikte yapılan her tören, okunan her şiir, her saygı duruşu yalnızca geçmişe saygı değil, geleceğe verilmiş bir sözdür. Baş öğretmenimiz Atatürk'ün ülkemiz için hayal ettiği fikri hür, vicdan hür, irfanı hür nesil yetişmesi için atılan bir adımdır. Atamızın bize emanet ettiği cumhuriyetimize ve onun değerlerine sahip çıkmak görevidir. Bugün burada hep birlikte diyoruz ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kalbimize silemezsiniz. Cumhuriyet değerlerini eğitimden çıkaramazsınız. 10 Kasım'ı tatille gölgeleyemezsiniz. Çünkü biz varız. 10 Kasım'da okuldayız. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.